Fethiye'de yaşayan İsviçreli çift, komşularından esinlenerek hak dini İslamiyeti seçti. Fethiye Müftülüğünde düzenlenen merasimde, kelimeci şehadet getiren İsviçreli çift Müslüman oldu. on yıldan bu yana Fethiye'nin Gökben Mahallesi'nde yaşayan emekli yazılım mühendisi yetmiş altı yaşındaki Jeen Pierre Kern ile altmış iki yaşındaki emekli hemşire Fraçoıse Gabrielle Berthe, komşularının İslami yaşamı ve beş vakit ezan sesinden esinlenerek hak dini olan İslamiyeti seçtiler. Fethiye İlçe Müftülüğüne başvuran İsviçreli Jeen Pierre Kern ile Fraçoıse Gabrielle Berthe çifti için merasim düzenlendi.
Beri Gökben'de yaşıyoruz. Köylerle konuşuyoruz. Ama camiye gitmek ol, olmazdı.
Nasip olmadı.
Biz düş, Müslüman din bizde iyi bir bir din.
Nasıl seçtiniz?
Allah Allah ile direkt direkt konuşuyoruz.
Doğru. Aracısız bir şekilde direkt Allah'a dua edebildiğimiz için diyor.
Evet, burada yaşıyorum, burada öldürmek istiyorum, Müslüman öldürmek istiyorum.
Komşular galiba.
Evet.
Eşim aynı.
Gamze Hanım.
Evet.
Evet.
Komşulardan da az önce
Evet.
Hı hı.
bahsetmişti ama.
Evet.
Evet.
Siz anlatabilir misiniz?
Ee, ben burada yaşıyorum, burada ölmek istiyorum dedi.
Hmm.
Evet, e, aracısız olarak e, Allah'a dua ettiğim için İslam dini hoşuma gitti ve e, bu coğrafyada yaşamayı seviyorum dedi Hasan Bey.
Hmm.
<laughs> Evet, Gamze Hanım da aynı
Teşekkürler.
Aynı.
duyguları paylaşıyor herhalde, değil mi?
Hmm.
Komşulardan da
Evet, evet.
Hmm.
etkilenmişler.
Komşularımızla ilişkilerimiz iyi dediler. Köylülerle görüşüyoruz dediniz. Evet.
Hmm. Evet.
Ee, çok samimi olduğunuz e, komşularınız var mı? Günlük görüştüğünüz.
E- evet.
Evet, çok çok
Evet. E,
Ramazan Bey.
iyi komşum var. Ramazan, Ramazan komşum çok iyi.
Evet, çok güzel.
Evet.
Bu sabah geldi,
Evet.
beraber geldik.
Evet,
Çok iyi.
evet.
Evet.
Çok.
Ne başka?
Müslümanlığı, Müslümanlığı komşularından esinlenerek mi seçmişler?
Ha, no, ben ben de bir bir gün konuştum ama geçen hafta ben dedim şimdi Müslüman
Evet.
ol, ol, olacak istiyorum.